Çölün Sırrı, Süleyman ve Furkan'ın Unutulmaz Macerası. Güneş uçsuz bucaksız kum tepelerinin arkasına yavaşça gizlenirken gökyüzü altın sarısı ve turuncu tonlarına bürünmüştü. Rüzgar hafifçe esiyor, kumları nazikçe savuruyordu. Süleyman çadırının önünde oturmuş, çöle hayranlıkla bakıyordu. Onun yanında her zamanki gibi Furkan vardı. İkisi meraklı ve macerayı seven iki yakın arkadaştı. "Sence kumların altında gerçekten büyük bir hazine olabilir mi?" diye sordu Süleyman gözleri heyecanla parlayarak. Furkan gülümseyerek başını iki yana salladı. "Dedem hep söylerdi, çölün en büyük hazinesi altın değil, insanın kalbindeki iyilik ve cesarettir." Ama Süleyman maceraperestti. Hikayelerin gerçek olabileceğine inanıyordu. Bir gün dedesinin eski çadırının içinde gizli bir harita bulunca heyecanla Furkan'ın yanına koştu. "Bak Furkan, haritada eski bir kuyu işaretlenmiş. Burası bir hazineyi saklıyor olabilir." Furkan biraz tereddüt etti. Ya gerçekten hazine değilse, ya bir tuzaksa? Süleyman kararlı bir sesle cevap verdi. "Bunu öğrenmenin tek yolu gidip bakmak." Ve böylece iki arkadaş gün doğmadan önce yola koyuldu. Çöl, sabahın ilk ışıklarıyla serin ve sessizdi. Kum tepeleri bir denizin dalgaları gibi uzanıyordu. Yolculukları boyunca birbirlerine hikayeler anlattılar. Yıldızlara bakarak hayaller kurdular. Üçüncü gün haritadaki kuyunun olduğu yere vardılar. Ama onları büyük bir sürpriz bekliyordu. Kuyu eski ve kurumuştu. Etrafında eski çömlek parçaları vardı ama görünürde hiçbir hazine yoktu. "Belki yanlış geldik," dedi Furkan üzgünce. Tam o sırada ince bir ses duydular. Kumların arasında küçük bir tilki sıkışmıştı. Kürkü altın rengi, gözleri ise büyük ve parlayan bir siyahtı. Süleyman hemen koştu ve hayvanı kurtarmaya çalıştı. Furkan da ona yardım etti ve birlikte tilkiyi kurtardılar. Tilki titreyerek ayağa kalktı ve sonra şaşırtıcı bir şekilde konuştu. "Beni kurtardığınız için teşekkür ederim." İki çocuk birbirlerine şaşkınlıkla baktılar. "Sen konuşuyorsun," dedi Süleyman şaşkın bir sesle. Tilki hafifçe gülümsedi. "Evet, ben kumların koruyucusuyum. Ve beni kurtararak gerçek hazinenin kapısını açtınız." "Gerçek hazine mi?" dedi Furkan heyecanla etrafa bakarak. Tilki gülümsedi. "Asıl hazine yaptığınız iyilik, merhametiniz ve cesaretinizdir. Kalbinizdeki iyilik dünyadaki bütün altınlardan daha değerlidir. Ama biz altın bulmayı umuyorduk," dedi Süleyman hayal kırıklığıyla.
Tilki başını iki yana salladı. "Biliyor musunuz, gerçek hazineye giden yol daha yeni başlıyor. Dönüş yolunda onu göreceksiniz." İki çocuk tilkinin sözlerinin anlamını tam olarak kavrayamamıştı. Ama ona güvenmeye karar verdiler ve dönüş yoluna koyuldular. Yolda bir grup insanın çölün ortasında mahsur kaldığını gördüler. Onlar kaybolmuş bir kervandı ve günlerdir susuz kalmışlardı. Süleyman ve Furkan hemen yardım etmeye karar verdiler. "Eski kuyunun orada hala su var," dedi Furkan heyecanla. "Onları oraya götürebiliriz." İki çocuk kervanı kuyunun olduğu yere götürdü ve gerçekten de kuyunun dibinde hala temiz su vardı. Kervandakiler büyük bir mutlulukla çocuklara teşekkür etti. Tam o anda gökyüzünde parlak bir yıldız kaydı ve tilkinin sesi hafif bir melodi gibi rüzgarla beraber duyuldu. "İşte şimdi gerçek hazineyi buldunuz." Süleyman ve Furkan birbirlerine gülümseyerek baktılar. Anlamışlardı. Gerçek hazine altın değil, iyilik ve yardımlaşmaydı. Eve döndüklerinde bu macerayı ailelerine anlattılar. Ve belki de en önemlisi onların hikayesi çöldeki her yıldızın altında dilden dile anlatılan bir efsane haline geldi. Sevgili çocuklar ve değerli ebeveynler, eğer bu hikayeyi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın. Böylece daha fazla büyüleyici ve eğitici hikaye sizlerle buluşabilir. Desteğiniz bizim için çok değerli. Teşekkürler ve bir sonraki hikayede görüşmek üzere.